Herkese merhabalar. Bugün ikinci dereceden denklemlerde kök bulma ve kuadratik formülün ispatını yapacağım. Ee, umarım beğenirsiniz. Videoya başlarken hemen bir ikinci dereceden denklem yazmak istiyorum. X kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır. Bu hepimizin gayet kolay bir şekilde çözebileceği bir denklem. Ee, hemen tablo oluşturabiliriz. X'e x yazarız. Eksi üçe eksi iki yazarız. Ve bu şekilde aslında denklemin köklerini bulabiliriz. X eksi üç, x eksi iki diye yazabilirim. Parantezi kapatayım. Ee, bunu nasıl yaptım? Ee, eksi üç ile eksi ikiyi çarptım. Artı altıyı elde ettim. Ve eksi üç ile eksi ikiyi toplayıp eksi beşi elde ettim. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise herkesin bildiği kuadratik formüldür. Kuadratik formülü hatırlatma amaçlı bir daha yazıyorum. X eksi b, ay pardon, x eşittir eksi b e, artı eksi kök delta, yani delta yerine b kare eksi dört a c de yazabilirsiniz. Ya da b üçgen de koyabilirsiniz delta anlamına gelen. Bölü iki a. Bu kuadratik formüldür. Bu iki yöntemle bu soruları bulabilir, e, bu tür e, denklemlerin kökünü bulabiliriz. Ama neden böyle yapıyoruz? Bugün bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle yeni bir denklem oluşturmak istiyorum. Yeni denklemimiz x kare artı iki x art, e, eksi on beş eşittir sıfır olsun. E, ben bu denklemi ispat için e, eksi on beşi karşıya göndereceğim. E, ve yeni denklemimiz e, şöyle gözükecek. E, hemen sileyim şurayı. X kare artı iki x eşittir on beş şeklinde yazacağım yeni denklemimizi. E, bunu tam kareye tamamlayarak bulabiliriz. Aslında biz her şeyi tam kareye tamamlayarak buluyoruz e, bu kısımda. E, şimdi size göstereyim. Tam kareye tamamlamak. A, görsel olarak anlatacağım tam kareye tamamlamayı. Hemen şöyle bir kare çizeyim. Ve kareyi, karemi çizdim. E, şuraya x yazacağım. Buraya da x yazacağım. Bu kare, karenin alanı x kareye eşit oldu. X kareye eşit oldu ama artı iki x'e de ihtiyacım var benim. Onun içinse şöyle ekstradan iki parça çizeceğim. Ee, bu taraf x, bu taraf da x olmak zorunda. Bu taraf x, bu taraf da x olmak zorunda. iki x eşitlemek için buraya bir yazıyorum. Buraya da bir yazıyorum. Çünkü burası x verecek, burası da x verecek. Yani bir çarpı x'ten x, bir çarpı x'ten x alanlarından bahsediyorum. O zaman şu kısmında alanı bir çarpı birden bire eşit olmak zorunda. Çünkü burası bir, burası da bir. Yani bir bir şeklinde oluyor. E bu da kaça eşitmiş? on beşe eşit. Pardon. Şöyle güzel çizemedim. Neredeydi? Buradaydı galiba. Hemen şu şekilde bir kare, en azından kareye benzeyen bir şey çizdik. Bunun alanı da on beşe eşitmiş. Ben buraya denklemde olmayan artı bir eklediğim için buraya da artı bir eklemek zorundayım. Yani şöyle küçük bir parça çizsem, şöyle dik, şöyle bir işaret yapabilir miyim? Olmadı. Olsun, şöyle anla-, anlarsınız diye düşünüyorum. Şuraya bir, şuraya da, şuraya da hayır, alanını yazalım direkt bir. bire eşit olacak. Burasının alanı. Yani buraya artı bir ekledim ve buraya da artı bir ekledim aslında. Yaptığım olay bu. Aslında yaptığım olay tam kareye tamamlama diye geçiyor. Ee, basitçe anlatmam gerekirse. Tam kareye tamamladığım için bu karenin bir kenarı x artı bir gördüğünüz gibi. X artı bir, e, tam kareye tamamladığım için x artı birin karesi şeklinde yazabilirim. Buraya on beş artı birden on altıya eşit oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve, e, tam kareye tamamlamam, e, bu amaca hizmet etti. Buradan iki farklı sonuç çıkar. E, kök içine alırsam x artı bir eşittir e, dört ya da x artı bir eşittir eksi dört. Buradan da x artı x eşittir üç ya da x eşittir eksi beş çıkar köklerim. Yani olayımız bir alana tam, tam kareye tamamlamak. Peki biz neden tam kareye tamamlıyoruz? E, çünkü burası x kare ile başlıyor. E, yani bir alan belirtiyor. X kare dediğimiz şey, yani kare dediğimiz şey aslında bir alandır. Eğer küp olsaydı üç boyutlu bir cisim olacaktı ve hacim belirtecekti. Ama kare dendiği için iki boyutlu bir şey ve alan belirtecek. E, kuadratik formülün ispatına geçebiliriz. E, öncelikle normal bir denklem yazmak istiyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Yani herkesin ezbere bildiği ikinci dereceden denklem formülüdür bu. E, hemen e, bir öncekinde olduğu gibi c'yi karşıya atıp işlemlerimize başlayabiliriz. Hemen sileyim şurayı. E, ax kare artı bx, c'yi karşıya attım. Eksi c'ye eşit oldu. Her tarafı a'ya bölmek istiyorum. E, bölelim. Ve bu sefer de x kare artı b bölü a x eşittir eksi c. Yani bu a'lar birbirini götürsün diye yaptım bunu. E, şimdi bu yeni denklemimle birlikte e, tam kareye tamamlama işlemi yapacağım. Hemen bunu sileyim. X kare artı b bölü a x eşittir eksi c bölü a yazdım. Kusura bakmayın. Eksi c bölü a yazdım. Hemen karelerimi çizeyim. Şu ortaya eşitlik atayım bu sefer. Ve kareleri hemen çizmeye başlayayım.
Yanlış bir şeyler oldu. İki tane kare çizdiğimi düşünün. Pek de kareye benzemeseler de. Şimdi ilk başta yaptığım gibi bu kenara x, bu kenara da x dedim. Ve burası x kareye eşit oldu. Ee, iki kenara da b bölü a'yı eklemek istiyorum. Bir kare oluşturmak için. Şöyle elim titriyor. Kusura bakmayın. Hop şöyle. Benim için zor bir işlem. B bölü a'yı ikiye bölerim o zaman. Burası e, b bölü iki a olur. Burası da b bölü iki a olur. Burasının vereceği alansa b bölü iki a iki a x e, b bölü iki a x oldu. Gördüğünüz gibi. Ve ikisini toplayınca iki b bölü iki a x, o da b bölü a x'e eşit. Şimdi şurasının vereceği alansa b bölü iki a çarpı b bölü iki a'dan, çünkü gördüğünüz gibi kısa kenarlarda b bölü iki a'lar var. Hemen şuraya b bölü iki a yazayım. Buraya da yazayım. İkisini çarptığımda ise bu küçük karenin alanı b kare bölü dört a kareye eşit olacak. Şöyle belirgin olsun. Şimdi ise karşıdaki işlemi yapmaya başladım. Karşıdaki alan eksi c bölü a'ya eşit zaten. Direkt yazdık. Biz bu tarafa yoktan, hani burası yoktu, B kare bölü dört a kare eklemiş olduk. O zaman eşitlik bozulmaması için, eşitliğin bozulmaması için karşı tarafa da b kare bölü dört a kare eklemem gerekiyor. Yani şöyle bir küçük alana b kare bölü dört a kare alanlı bir parça daha şey yaptım. Bu bir tam kareye eşit oldu. Bu artık bir kare. Bu da bir kareye eşit oldu artık. Eşitliğin iki tarafı da sağlandı diyebiliriz. Ee, şimdi geri kalan işlemi yapacağım. Öncelikle hepsini silip en baştan yazmak istiyorum denklemi. X kare artı b bölü ax artı b kare bölü dört a kare eşittir b kare eksi dört a c bölü dört a kare. Bunu nasıl yaptım? Gayet şeyle yaptım. Ee, eksi c bölü a ile eksi c bölü a ile e, b kare bölü dört a kareyi toplayarak direkt b kare eksi dört a c bölü dört a kareyi bulabil bu, yani buldum. dört a ile genişletirsek zaten eksi c bölü a'yı rahat bir şekilde bulabiliriz. Şimdi ise demin bu kısmı tam kareye tamamlamıştım. Ee, tam kareye tamamlarken hatta bir kere daha göstermek istiyorum o kısmı. Güzel bir şekilde anlaşılması için. Şöyle x'e x demiştim. Burası x kareydi. Şöyle.
Buraya da b bölü iki a demiştim. Buraya da b bölü iki a demiştim. Buraya da ne b kare bölü dört a kare demiştim. Ama burasının önemi yok. Tam kareye tamamlandığında tek bir kenar bize yetiyor. Tek bir kenar x artı b bölü iki a'ya eşit. Ve bu bunun alanı için benim bunun karesine ihtiyacım var. O da e, b kare eksi dört a c bölü dört a kare, dört a kare, a kareye eşit. Kusura bakmayın, <laughs> konuşamadım. B kare eksi dört a c bölü dört a kareye eşit. Yani en son elde ettiğim denklem bu. Şimdi ekran kalabalığını e, sil, silmek istiyorum. Çok kalabalık geldi gözüme. E, hemen en son bulduğum eşitliği yaz, yazmak istiyorum. X bölü b, x artı b bölü iki a'nın karesi. Söylediğim gibi kare, karenin alanı e, bu olduğu için böyle yaptık. Eşittir b kare eksi dört a c bölü dört a kare. Bu sefer söyleyebildim. Şimdi iki tarafında kare kökünü alayım. X artı b bölü iki a eşittir kök içerisinde b kare eksi dört a c bölü dört a kare. E, kökten ben bunu nasıl çıkarırım? X eşittir e, kök içerisinde b kare eksi dört a c. E, ama söylediğim şeyi karekök içine aldığımdan dolayı artı eksi olarak çıkacaktır. İki farklı kök belirtecektir. Demin yaptığım işlemdeki gibi. Bölü iki a oldu. E, x artı b bölü iki a'yı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi b bölü iki a'yı karşıya attığımda bu işlem şöyle olacaktır. X eşittir eksi b e, artı eksi kök b kare eksi dört a c bölü iki a. Yani aslında başta ispatını yapacağım dediğim kuadratik formülün ispatını cidden çok kolay bir şekilde yapmış oldum. Normalde ben bu formülü asla ezberleyemezdim. Zaten hala daha ezbere bilmiyorum. Böyle mantıken çıkarabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.